Uh-oh.
Tuttuğum sayı kaç?
3.
Bilemedin. Tuttuğum sayı kaç?
5.
Bilemedin. Tuttuğum sayı kaç?
4.
Bilemedin.
Yo yo, yine mi?
Tuttuğum sayı kaç?
1.
Bilemedin 6. Al sana.
Başımda kuşlar uçuşuyor.
Cik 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 cik. Ne güzel. <laughs> Tuttuğum sayı kaç?
4.
<laughs> Bilemedin. Tuttuğum sayı kaç?
Bu sefer 3.
Bildin. Aferin.
Oley, dayaktan kurtuldum.
Bu ikisi boş. Bu dolu.
Tamam, yeşil dolu.
Değiştiriyorum. Hangisi dolu?
Tabii ki yeşil.
Al da test et.
Tamam, bakıyorum. Bu boş.
Çünkü bu doluydu.
Enteresan. Demek ki sarı doluymuş.
<laughs> Evet, şimdi iyi izle. Tekrar soracağım. Şimdi hangisi dolu?
Bu sefer sarı.
Bak bakalım.
Bakıyorum. Aa, bu da boş.
Pembe doluydu.
Yok artık. Tamam da nasıl oluyor bu iş?
Çünkü sadece kolumdaki dolu. Diğer üçü boş. Bunu da sadece izleyiciler görüyor. Sen göremedin.
Hileci seni.
<laughs> Dur lan, tamam, şaka yaptım.
Gel. İyi şaka. Gerçekten ben de bilemedim. Haydi Spider.
Yeah!
Şimdi bir ip kesiyoruz. Spider 1, Deadpool 0.
Ya olmadı.
Yap atışını Spider. Olmadı. Deadpool sıra sende.
Hadi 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 hadi. Yes!
Oley!
Ya.
Oley!
Yes!
Tamam. Gördün mü?
Yaptı ya.
Kimde? Emir. Oley!
Spider-Man üzülerek makası Deadpool'a veriyorum. O da iştahla kesmek için hazır zaten. Ve Spider-Man uçuyor. Süper bir yarışmayla karşınızdayım. Şimdi ağzınızdaki kaşıkla topları buraya doldurun. Hızlı olan kazanır. 1'de 1. Spider güzel. Hadi Deadpool. Evet, sen de 1'de 1. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Gerçekten çok iyi gidiyorsunuz dostlar.
Deadpool. Deadpool'da 2. Spider-Man lütfen, lütfen. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Spider-Man daha hızlı. Evet Emir güzel. Spider-Man çok iyi. 2 tane kaldı. Hadi. Daha hızlı. Hadi. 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 Evet. Hadi. Emir geç onu. Geç Emir onu. Evet. Girmedi. Yusuf devam et. O kaybediyor. Hadi Spider-Man. Senin için güzel bir şans. Kazanan Spider-Man. Kaşıklarınızı alayım. Deadpool seni geçti ama topu buradan dışarı gitti. O yüzden Spider-Man kazandı.
Spider haydi at bakalım.
Olmadı ya.
Spider turuncuyu at bakalım.
Oley.
Spider yeşili at bakalım.
Oh, aferin be.
Oyunun birincisi sensin.
Ye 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 ye.
Ye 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 ye.
Oley!
Oley! Oley!
Oley!
Ya. Of ya. Yes!
Bakalım kabak kime gelecek? E hadi düş artık. İyi, Ülker çikolatalı gofret. Evet, şu anda Deadpool kesiyor ipi. Snickers.
Oley!
Spiderman'e de yeşil Snickers.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Ben ne dersem aynısını söyleyeceksin, tamam mı? Tamam, üstüme çıkma. <laughs> Çatal, çatal, kaşık, kaşık, bıçak, bıçak, saçım hangi renk?
Siyah.
Bilemedin.
Niye?
Çünkü kaybettin.
Niye?
<laughs> Yo, ben sana dediğimin aynısını söyle diyorum.
Neden gülüyorsun?
Sen saçının rengi siyah diyorsun. Yanarsın tabii ki.
Aa doğru ya. Evet, yanma sebebim bu.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Mor pipeti buraya takacağım. Sarı pipeti ortaya takacağım. Yeşili de buraya taktım. Doğru mu? Herhalde doğru. O çikolata geldi. Oley.
Sarı buraya. Yeşili de buraya takıyorum.
Moru da buraya takıyorum. Hepsi doğru. Başla Spider. Gerçekten çok iyi attın be. Aç gözünü Spider. Bak bakalım ne kazanmış, ne kazanmış? Tablet kazanmış.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Sıra Deadpool'da. Yuvarla Deadpool. Hop. <laughs> Aç gözünü. Seninki limoncu teyzeye geldi.
Limoncu teyze mi? O da kim lo? Bu ne lo? Al senin olsun.
<laughs> Hayır, sende kalsın.
Al Spider, al senin olsun. Koca oğlan.
Ne oldu?
Elimdeki bu halkaları su şişesine bu şekilde geçirebilir misin?
Şaka mısın Deadpool? Ne var ki bunda?
Ama gözleri kapalı.
He, gözlerim kapalı. Tamam, dener yaparım. Atayım mı?
At. Çok iyi.
Evet, biliyordum yapacağımı. Açıyorum gözümü.
Bu nasıl atış koca oğlan?
Ben de anlamadım. Bir tanesi bile girmemiş.
Yeteneksiz.
Of ya. Başla bakalım. Açıyorum gözünü, bak şimdi.
Hepsi de girmiş. Vallahi girmiş.
Benden iyisin gerçekten. Tebrikler.
Oh be. Kendi kendine yutuyor baksana.
Aa, bu neymiş böyle?
O kertenkele.
Kertenkele mi?
Evet.
Kılık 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 boğuluyor ama bu.
Bak şimdi ne olacak? Bak en korktuğum şey ne var onun?
Timsah.
Evet.
Baksana, dişler çok büyük.
Ay. Ay.
Bir şeye dokunma.
Al sana bir yem vereyim.
Vereyim mi bunu ağzına?
Yok, yerse gerçek yer.
Olsun, vereyim.
Daha vermez.
Tam vermedim. Peki o ne? Köpek balığı mı?
O da çok bana kötü.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Bu.
Lollipop kazandın. Sonunda içini açacağız.
Oley!
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool?
Bu.
Oo süper. Sen de kazandın.
Oley.
Şimdi açma zamanı. Önce Spider-Man'in büyük lollipopunu açıyoruz.
Of of. Oh.
Şimdi Deadpool, seninkini açıyoruz. Bakalım seninkinden nasıl bir şey çıkacak. Vay, seninkinden de top çıktı. Şimdi Spider-Man'inkini takalım. İşte harika bir bileklik.
Hulk hangisi?
Bu.
Bilemedim.
Vay be. Şanslı olsam annem kırmızı doğururdu.
Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedim.
Olmadı. Tekrar sor.
Şimdi hangisi?
Bu.
Yine bilemedim. Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedim. Şimdi hangisi?
Bu.
Yine bilemedim.
Allah Allah, nasıl yapıyorsun ya? Hiçbir zaman bilemiyorum. Anlat.
Çünkü ikisinde de vardı.
Allah belanı vermesin. Ben de kafamı buluyorsun sen.
Spider-Man, bu hangi renk?
Yeşil.
Demek yeşil. Aç bakalım. Hop.
Evet, doğru bildin.
Oley.
Al sana küçük bir ödül. Şimdi Spider-Man. Peki bu hangi renk?
Omur.
Aç bakalım. Hop.
Vay, hepsini biliyor.
Oley.
Tebrikler. Bir tane daha çikolata kazandın. Son olarak bu hangi renk?
Sarı.
Aç bakalım. Sarı. Doğru bildin.
Oley.
Ters dönmüş burada. Az kalsın ölecekti. Başına ne olmuş?
Kafası kopuyor bak.
Ne kafası mı? Yapma yapma.
G G G G G G G G G.
Aa, aa.
Kafam nerede anlamıyorum. Budayım.
Gitti güzelim kertenkelenin kafası.
Hey brolar, bizi beğendiyseniz kanalı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.